Simülasyon Türk'e hoş geldiniz. Bugün World of Trucks platformunu tanıtacağız. Yani kamyonların dünyası. SCS Software'ın yaptığı bir platform. Kendi oyunları için Euro Truck Simulator 2 ve 3 Şubat'ta çıkacak olan American Truck Simulator için. Bu platform Haziran 2013'te duyuruldu. Ardından alfa sürümü 0.01 Ekim 2013'te açıldı. Hemen ardından ise 16 Ekim'de oyunculara sunuldu. Bu platforma retail perakende, yani lisans anahtarınızla veya Steam hesabınızla kayıt olabiliyorsunuz. Tamamen ücretsiz bir platform. Şuradan göstereyim, Join Now dediğinizde hala kayıt olmayanlar falan varsa şu normal kayıt için hala büyük bir kesim, büyük, büyük demesek de önemli bir kesim bu şekilde kullanıyor oyunu. Buraya lisans anahtarınızı girdiğinizde devamını bilginizi girerek tamamlıyorsunuz. Steam hesabınızla kayıt olmak için hesabınızda bir Euro Truck Simulator 2'nin bulunması gerekiyor. Ardından platforma kayıt olabiliyorsunuz. Eğer gözükmüyorsa gizlilik ayarlarınızı herkese açık yapın. Oradan sonra kapatabilirsiniz tamamladıktan sonra. Ben hesabıma gireceğim. Öncelikle burada duyurular var. Fotoğraflar var. Önemli videolar var. Duyurular şimdilik SCS'nin blog sayfasına gidiyor. Şu an henüz içerisinde bir duyuru sistemi yok ama haber bülteni paylaşılmıştı geçtiğimiz aylarda. Aylarda demeyelim, geçtiğimiz yıl paylaşılmıştı. Hala ikincisini bekliyoruz. Ana sayfada yüklediğiniz fotoğraflar eğer editör tarafından beğeniliyorsa şurada yer alıyor arkadaşlar. Bunlar belirli aralıklarla değişiyor. Örnek olarak buna bakarsak kim oldu aslında belli değil. Burada da zaten fotoğrafını falan görüyorsunuz ama ben yanlış kişiye tıkladım. Hiçbir şey yok onda. Buna tıklayalım. Evet, burada profil resmi, online işlerde yaptığı, tamamladığı işler, gittiği yol, hangi ülkeden olduğunu, mesela Çek Cumhuriyeti'ndenmiş. Sonra fotoğrafa tıkladığınızda zaten böyle seçimlere girerse burada bir simge beliriyor artık. Yorumlar, beğeni sayısı, şurada görülme sayısı, favorilere eklenme sayısı. Şu şekilde hepsini görebiliyorsunuz ve diğer fotoğraflarına bakabiliyorsunuz. Burada ise SCS'nin kendi videoları ve popüler kanalların yüklediği videolar var.
Hemen sağda anlık olarak şu an Steam'de Euro Truck Simulator 2 oynayanların durumunu gösteriyor. 14.525 kişi şu an Steam'de Euro Truck Simulator 2 oynuyor. Yani oyunda öyle açık yanda falan değil yani. Aktif olarak oynuyorlar şu an. Bu 30.000'i geçti. SCS de bunu zaten tweetlemişti. Galeri kısmına geldiğinizde en son eklenen fotoğrafları buradan görebiliyorsunuz. Buradan bakabilirsiniz güzel fotoğraflara. Yine rastgele olarak gösterilen fotoğraflar var. Şu şekilde en çok oylanan, en çok görülen fotoğrafları buradan bakabiliyorsunuz. En çok bu yapılmış. Bu bayağı da eski fotoğraflardan. Değil mi? Bayağı farklı. Adam zaten sonra gelmemiş bile sanki. <laughs> Hangi ülkedenmiş bakalım. Macaristan'danmış arkadaşlar. Gerçek bir kamyoncu galiba. Aynen. Gerçek bir kamyoncu. My page diyor da benim şu an hesabıma girmem gerekiyor. Şöyle hesabıma girebilirim. Öncelikle platformu tanıtalım. Ondan sonra ne olacağını, ileride nelerin olacağını gösterebiliriz arkadaşlar. Şimdilik bunları verelim bilgi olarak. Çünkü yani buradan birçok şey yapılıyor, bilmeyenler var. O yüzden bunları anlatmamız gerekiyor. Hemen zaten profilim geldi. Adım yazıyor. Online işlere tekrar başlayacağız. Çünkü beta aşamasında oynamıştık. Fakat tamamlanınca güncelleme silindi hepsi. Tekrar başlamak için ben de videoyu bekledim. Burada bayrağımızı görüyorsunuz. Fakat plakayı değiştiremiyoruz. Plakaları şimdi göstereceğim. Şimdi hemen burada profil aracımı gördünüz. Oyundan bunu ayarlayabiliyorum arkadaşlar. American Truck Simulator çıktığında yine burada da kendi profil aracımız bulunacak arkadaşlar. 3 Şubat'ta çıkacak. Hemen senkronize edip buraya aktarabileceğiz. Kendi çektiğiniz fotoğrafı ve direkt olarak bütün aracın bilgilerini oyundan alıyor. Online bir sistem var orada. Plakamı görüyorsunuz. 22 Hasan 222. Bu değiştirilebiliyor. Birazdan onu da göstereceğim. Şu an online işlerin istatistiği var. Başka fotoğraflara bakacağız. Orada görürsünüz diğer oyuncuların. Başarımlar var. Bende pek başarım yok. Aslında benim profil incelemeye pek gerek de yok. Biz İbrahim'in profiline gidelim arkadaşlar. Favorilere geldiğimizde burada favorilere eklediğim fotoğraflar çıkıyor. İbrahim'in fotoğrafı, şimdi buraya tıklayayım ben. Şöyle bir dakika. Böyle değiştirebiliriz. İbrahim'in bu fotoğrafı arkadaşlar Euro Truck Simulator 2'de oyun yükleme ekranlarında yer aldı. Yeni bir özellik gelmiş Spotlight adında. Orada ilk kez bir Türk oyuncunun fotoğrafı 2 milyondan fazla kişiye ulaştı bu şekilde. Zaten bu da editör seçimlerine girmişti. Daha sonra diğer fotoğrafları da editör seçimlerine girdi. Çok bayağı başarılı oldu bu profil.
Şu an diğer fotoğraflarını görüyorsunuz. Yine yorumlar. Buradan yorum yapabilirsiniz tekrar. Şimdi onun profiline gelelim. Başarılarına bakalım. Yine onun plakasını görüyorsunuz. Farklı yapmış. Lüksemburg galiba yanılmıyorsam. İş kısmı yine en çok aldığı iş, bıraktığı iş diyelim. Köln şehriymiş. Başarımlar. Bunları defalarca kazandı arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz 1001 kez fotoğrafları ziyaret edildi. Bu başarımı alıyor. 5 kez almış bunu. Yine normal ziyaretçi. Yani sürekli giriş yaptığında kazanıyorsunuz bunları. 50 kişi tarafından favlanmış fotoğrafları favorilere eklenmiş yani. 6 kez bunu da başarmış. Superstar 4 kez editör seçimlerine girmiş. 5 kez de 500 kere fotoğrafı beğenilmiş. Bu da Polar Express 2014 görevi. Bu o ilk online aktiviteydi arkadaşlar. Bir iş aldık. Birazdan onu da anlatacağım. O işin sonunda bize hem yani bir başarım verdi hem de bir skin paketi verdi. Yine bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bütün bilgilerinizi doldurduğunuzda bu şekilde bir başarım kazanıyorsunuz. Şimdi fotoğraflarını gördünüz. Ben kendi profilime döneyim tekrardan. My page diyelim. Events kısmında arkadaşlar yürütülen olaylar, düzenlenen etkinliklerden kazandığımız hediyeleri görebiliyoruz. Şimdilik sadece bunları görüyoruz. Mesela Metallic Paint Shops burada Steam key'inizi veriyor size ve ardından Steam'de aktifleştirebiliyorsunuz. Christmas Paint Shops yine buradan veriyor. Raven Truck Design Pack bu siyah jantların olduğu paket şu an kullanılabilir değil. Bunu biz Polar Express görevini tamamladığımızda almıştık. Ardından aktifleştirdik. Daha sonra satışa sunulmadı. Sadece bu platforma katılanlara, yani bu görevi gerçekleştirenlere özel olarak kaldı. Bu da çok güzel bir şey. World of Trucks'ı bu yüzden kullanmamız gerekiyor. Bu tür aktivitelerle World of Trucks üyeleri arttı. Daha fazla ilgi çekildi. Özelleştirmeye gelirsek Almanya ya da diğer ülkeleri seçebiliyorsunuz. Bunlara plakalar değişiyor tabii ki de. Bu şekilde değişir plakalar tamamı. Lüksemburg az önce İbrahim profilinde bulunan plaka. Benimki Alman plakası. Buradan istediğiniz şeyi yazabiliyorsunuz. Fakat tabii ki de Türkçe karakter yok. Mesela onun yerine U yaparım. Türkiye yazabilirsiniz bu şekilde. Buradan upload diyorsunuz. Neden upload? Çünkü oyuna gönderiyor bunu. Oyunu restart ettiğinizde, yani yeniden başlattığınızda aktif oluyor. Tabii oyundayken yapmazsanız direkt aktif olur girdiğinizde.
Ülkenizi değiştirebiliyorsunuz. Tabii bizim öyle bir <laughs> değiştirme şansımız yok. Burada mesela Özbekistan seçersek Özbekistan bayrağı geliyor arkadaşlar. Profil resminizi kendiniz yükleyebiliyorsunuz. Kendi fotoğrafınızı koyabiliyorsunuz. Maksimum 1 MB istiyor. Upload diyorsunuz yine. Sonra yine bunu sisteme yüklüyor ve ardından oyuna gönderiyor. Oyundaki profilde benim resmim çıkıyor mesela. Zaten çoğunuz videolarda görmüşsünüzdür. Hesap ayarları normal, şifreyi değiştirme ve bu önemli bir şey arkadaşlar. Güncellemeleri ve haberleri buradan abone olarak alabiliyorsunuz. Şu an için sadece haber bültenleri gönderiliyor. Spam yapmak istemiyorlar. O yüzden herhangi bir duyuru gelmiyor blogdan. Mesela yeni bir yazı geldiyse buraya aboneyseniz mailinize gelmiyor. Böyle bir kararları var onların. En önemli nokta iş. Şu an oyunda Euro Truck Simulator 2'de yapabileceğiniz online işler mevcut. Videolar çekmiştik. 1.22 güncellemesiyle geldi bu özellik. Ben buradan başlatacağım arkadaşlar. Ardından diğer videoda online işler nedir kısmını anlatacağız. Bir görev yapacağız. Onun değerlendirmesini yapacağız. Şimdi Job Market var, iş piyasası var artık. Online bir iş piyasası, bu normal işlere paralel olarak işliyor. World of Trucks zamanı var. Herkes bu zamanda ortak. Yani kimisi gece yapar, zamanı ilerletir, değiştirir. Buna müdahale edemezsiniz ama SCS ekibi bir zaman belirledi. Bir ortak bir zaman belirledi. Bu da çok güzel oldu. WOTR Time diye oyunda kısaltılmış bir şekilde duruyor arkadaşlar. Buradan aldığınız işleri mesela Berlin'den başlarsak ve başlattım şu an. Bana işleri gösteriyor burada, görüyorsunuz. Buradan bu şeylere gidebilirim. Mesela Rostock'u bırakırsam Berlin'den aldığım yükü bir dahaki işimi yine Rostock'tan alırım. Bu da gerçekçi bir iş oluyor. Yani gerçekçi bir işleme sistemi var burada. Yine sağda istatistikleri görebiliyorsunuz. Bu şekilde alabiliyorsunuz işlerinizi. Yine oyundan arkadaşlar, oyuna girdiğinizde bunları tabi almak yetmiyor. Gidip orada seçmeniz gerekiyor online işlerde. RG işler olarak yazıyor orada. Onu seçtikten sonra hemen dorse yüklenmiş bir şekilde oradan başlatıyor sizi. Yine istediğiniz gibi serbest çalışabilirsiniz. Tek iş alabilirsiniz. Bunlara kimse karışmıyor. World of Trucks şimdi ne olacak? Sadece bu kadar mı? Değil elbette. Birçok yazıda, videoda bunları size bahsettik. Onlar da sürekli resmi olarak açıkladılar. Yine son birkaç aydır diyelim World of Trucks aktif bir şekilde bulunuyor arkadaşlar. Herkes adını duymaya başladı. Sık sık duymaya başladı. Şimdi World of Trucks bir platform. Kamyonların dünyası olarak geçiyor Türkçesi. Bir sanal platform, sanal kamyoncu platformu. American Truck Simulator'ın çıkışına doğru platform hareketlendi. Şimdi American Truck Simulator'ın çıkışıyla sanal kamyonculuk şirketinizi oluşturma özelliğinin gelmesi bekleniyor. American Truck Simulator tanıtımlarında sürekli World of Trucks logosu kullanıldı ve Steam sayfasında World of Trucks'ın tanıtım metni yer alıyor. Tabii ki de World of Trucks'ı kullanmak zorunlu değil, isteğe bağlı. İsteğinize göre kullanabilirsiniz, istemezseniz kullanmazsınız. Bu size kalmış bir şey.
SCS Software kendi oyunları için oluşturduğu bir platform. İleride Euro Truck Simulator 2 ve American Truck Simulator birleştiğinde World of Trucks adını alacak. Yani World of Trucks genel bir isim. Türkiye dahil buna, Amerika dahil, Brezilya dahil, Norveç dahil, Kanada dahil, Avustralya dahil, Bangladeş dahil, Afrika dahil. Çünkü röportajlarında ileride böyle bir şeyin olacağını belirttiler ve artık resmi olarak bunu duyurmuş durumdalar. Herkes bunu biliyor. Ama şu an genel olarak oyuncular bilmiyor. Çünkü henüz bir şey yok ortada. Sadece bir site var ve iki tane oyun var. Euro Truck Simulator 2 şu an genişlemiş durumda. American Truck Simulator 3 Şubat'ta çıkacak. Belki de siz bunu izlediğinizde çıkmış olacak. American Truck Simulator ve Euro Truck Simulator 2 DLC ve mod paketleriyle güncellenmeye ve geliştirmeye devam edecek. Yani bu ne demek oluyor? Yeni gelecek DLC'ler, harita paketleri, genişleme paketleri World of Trucks'ın bir parçasını oluşturuyor. Ama henüz ne zaman bu ismi alacağı belli değil. Çünkü birisinin Avrupa'yı tamamen kaplaması ve birisinin de Amerika'yı, hiç değilse Kuzey Amerika'yı, Meksika'da var sonuçta yine önemli, Brezilya'da var önemli. Bunları kaplaması gerekiyor. Bu 2020'den önce mümkün değil. Tabi yine onların kararı, onların vereceği bir karar. Ne olacağı bilinmez şu an için. World of Trucks bu yüzden çok önemli. Onların vizyonu, büyük resim dedikleri olay World of Trucks'ta birleştirmek. Sadece kamyon değil. Biliyorsunuz Euro Coach Simulator var. Şu an pek ön planda olmasa da tabi American Truck Simulator çıktıktan sonra bunu da artık sık sık duymaya başlayacağız. Onun dışında SCS ekibi farklı araçlar eklemek istiyor. Mesela karavan eklemek istiyor, ambulans eklemek istiyor, farklı araçlar eklemek istiyor. Çünkü koca bir dünya var, koca bir harita var, bir sürü manzara, bir sürü yol var, bir sürü şehir var. Burada sadece kamyonculuk yapmak pek hoş değil. Çünkü insanlar araba modlarıyla gezmek istiyor. Birçok araba modu zaten şu an çıkmış durumda. Artık kaliteli bir şekilde çıkıyor farkındaysanız. Bu şekilde oyunlar genişlemeye devam edecek ve en sonunda World of Trucks adını alacak. World of Trucks'ın basın bültenine, haberlerine ve diğer gelişmelerine video açıklamasında bulunan bağlantılardan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yine hala kayıt olmayan varsa worldoftrucks.com'a girip kaydını yapabilir. Fotoğraflarını paylaşabilir, profil aracını senkronize edebilir, plakasını senkronize edebilir. American Truck Simulator çıktığında onu satın alarak yine profilini aynı şekilde senkronize edebilir ve online işleri yapabilir. Bir sonraki videoda online işler nedir, nasıl yapılır onları anlatacağız. World of Trucks aslında bir online sistem. Gördüğünüz gibi her şey tamamen internet üzerinden yürüyor ve oyunla senkronize oluyor. Multiplayer modu şu an sadece Polonyalı bir ekip tarafından yapılan bağımsız bir ets2mp modu var. American Truck Simulator çıktıktan sonra ATS MP modunun geleceği duyurulmuştu. SCS ekibi açıklamalarında American Truck Simulator için bir yılın sonunda multiplayer modunun geliştirmeye başlanacağını duyurmuştu. Hatırlatmak gerekirse ets2mp ekibinden ayrılan Rootkiller SCS'de çalışmaya başlamış ve yine mod yöneticisi gibi önemli özelliklerin gelmesini sağlamıştı. World of Trucks'ın online bir sistem olması ve sürekli vurgulanan sanal kamyonculuk, online sanal kamyonculuk özellikleri multiplayer modu ile devam edecek. Nasıl bir şey olacağını merak ediyoruz. SCS her zaman olduğu gibi kaliteli, herkesin yararına bir platform, bir mod, bir özellik yapacaktır. Görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.